Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ziraat mühendisi Ferhat Kıcici. Bugün zeytinliğimizdeyiz. Zeytinliğimizde dip sürgünleri aldık ama dip sürgünleri alırken şu an arkamda gördüğünüz ağaca rastladık. Bu ağaçta gözünüze çarpan ne var? Bakın şu dal nasıl olmuş görüyorsunuz. Şimdi öbür kamerayı döndüreceğim. Daha güzel, daha iyi bir şekilde göstereceğim size tabii ki de. Elmada, erikte, zeytinde görülebilen ama zeytinde çok az görülebilen bir zararlıya tanık olduk. Sizin arazinizde de bundan olmuş olabilir ve mücadele edilmezse birer birer ağaçların hepsinin kurumasına sebep olabilir. O yüzden bu zararlıya çok dikkat etmek lazım. Gördüğünde kültürel mücadelesi, mekanik mücadelesi veya kimyasal mücadelesi gerekli oranda yapılması gerekiyor. Bu nedir? Değerli çiftçilerim, ziraate gönül verenler ve meslektaşlarım, bu zararlımız zeytin ya da direkt birçok konukçusu polifag olduğu için ağaç sarı kurdu olarak geçiyor. Ağaç sarı kurdu zeytinden nasıl belirtiler yapar? Zeytinde önce bir dalın, öbür dalın ya da öbür dalın ya da hepsinin ilerledikçe hepsinin bir anda kurumasına, şöyle kurumasına sebep olabilecek bir zararlı olduğu için buna mücadele edilmesi lazım. Kışı larva olarak deliklerde geçiriyor. Kışın da mücadelesi edilebilir, baharın da mücadelesi edilebilir. Bu delikleri tespit etmek lazım ve genellikle kışın yaprak dökümü, yaprağını dökenlerde yaprak dökümünden sonra zeytinlerde de yine sonbaharın kışın mücadele edilebilir. Şimdi zararlımızı görelim ve nasıl olduğunu sizlere göstereyim ve hadi öbür kameramızı döndürelim. Sizden bir ricamız var tabii ki de abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için emek veriyoruz. Emeğimize bir de like atmayı isterseniz memnun olurum. Hadi şimdi kamerayı döndürelim. Ağacımızı görüyorsunuz. Ağacımızın durumu bu şekilde. Normal şekilde sağlıklı olması gerekirken mesela şu dal idare bir sağlıkta. Onda da çünkü var biraz. Ama bakın şu dala baktığımızda özellikle şu an bakın nasıl olmuş, gördünüz mü? Bu vertisilyum veya başka bir şey değil. Bu ağaç sarı kurdunun yaptığı bir şey. Burada kocaman bir dal vardı. Bayağı ilerlemişti. Kestik ve daha net bir şekilde tanık olduk. Sizlere gövdeyi göstereyim, ağacımızın gövdesini. Ağacımızın gövdesinde delikleri görüyorsunuz. Delikleri görüyorsunuz. Şurada, şurada, şurada.
Bunlar direkt yumurtalar çatladığında direkt delerek ağaca giriş yapıyor. Görüyorsunuz, delikleri tek tek göstereyim. Oldukça mesela şu zamk gibi böyle bir sakız reçine dediğimiz bir şey oluşturuyorlar. Normalde zeytinde bu çok görülmez ama işte bu kurtlar bunu oluşturuyorlar. Bunu gördüğünüzde bunun temsilcisi olduğunu, mesela şurada da var. Görüyorsunuz. Şimdi nasıl daha net olduğunu sizlere göstereyim. Bakın dalımızı kestik. Dalımızın içine nasıl bir oyuk açtığını gösteriyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde oyuklar açıyor. Sizler için olabildiğince içini göstermek istedim. Şu an içinde de olabilir. Biz dalı kestik. Dalı kestik ama içinde de olabilir. Diğer dallar bakın. Şu dalda da var. Ve şu dalın başını görüyorsunuz bakın. Ne hale gelmiş. Şimdi bunun mücadelesi nasıl olur? Bakın. Zamklanmaya bakın. Sakız reçine çıkmış. Ağacın dibine bakın. Bakın. Ağaç ne hale gelmiş. Tabii bunları çok hızlı tespit etmek lazım. Bu ağaçta biraz geç tespit etmiştik maalesef ve bu yüzden mücadeleye geç mi kaldık? Hayır, mesela daha şu dallar gayet iyi. Şu dalın sağ tarafı gayet iyi. Şu dallar iyi. Ana dal kuruyan ana bir dal vardı. Mecbur kestik bu dalı. O da bir mücadele şeklidir. Dalı kesip uzaklaştırmak. Şimdi bu zararlının fotoğraflarını zaten ekranda görüyorsunuz. Ekranda gördüğünüz için. Normalde bunlar hafif pembe gibi bir rengi bulunuyor. Ama kışa doğru sarı renge bürünüyor ve o noktaları gayet belirginleşiyor. Şimdi ben bunu gösterdiğime göre hemen kamerayı döndüreyim yine. Çözümü nasıl olur? Çözüm yollarını anlatmak için kamerayı döndüreceğim derken öbür bir ağacıma geldim. Bakın. Lokasyonik kuruma, lokasyonik kurumalara sebep olabiliyor bakın. Şimdi burada bin türlü zararlı bulunuyordur bakın. Bakın. İçinde neler çıkıyor bak. Bakın. Oh oh oh. Tabi. Örümcek de çıkabilir. Çıyan da çıkabilir. Bakın işte bu gittikçe ağacın kurumasına sebep veriyor. Sizler de budama sırasında bunları temizlemeyi aman unutmayın. Şöyle temizleyin. İyi bir bakırla bunu sonra doldurabilirsiniz. Parmağınızı öyle koymayın. Çıyan falan olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu ağacımızda da işte bakın lokasyonik kurumalar. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Bakın içinde yine bir sürü hayvancık var. Bakın şimdi bunlar bakın görüyorsunuz.
İşte bunların dışkıları burada birikiyor ve biriktikçe kışın ne oluyor? Buzlanma oluyor. Su, yağmur yağıyor. Yağmur, bakın kaç tane yumurta var içinde, görüyorsunuz değil mi? Kışın yağmur yağıyor ve bu dışkıları ıslanıyor. Geç kuruyor ve buzlanma olduğunda ağacı patlatıyor, zarar veriyor. Bu şekilde de göstermiş olduk. Hemen bunun deliğini de gösterelim. Bakın şurada. Şurada deliği var. Bakın altta da yine reçineyi görüyorsunuz. Bu durumlarda hemen savaşım yapalım. Savaşımı nasıl olacak? Hemen kamerayı döndürüp sizlere anlatmaya başlıyorum. Meslektaşlarım, ağacı gösterdim. Çiftçilerim özellikle bu durumdan muzdaripsiniz biliyorum. Çare arıyorsunuz. Bunun çaresi bir: dalları kesmek. Gördüğünüz dalı kesebilirsiniz. Bu şekilde görürseniz ağacı kesebilirsiniz. Hani dallarını ağacı yeniden yeşertmek babında dalı kesebilirsiniz. Bu kültürel mücadele. İkincisi mekanik mücadele. Mekanik mücadelesi nasıl olur? Bu gördüğünüz dellere ince bir tel. Bu onu öldürebilecek seviyede. O deliklere tel koyuyorsunuz. Yukarı aşağı koyarak gidebildiği kadar teli ittiriyorsunuz tüm deliklere. Bu şekilde zararlı varsa içinde öldürmeye çalışıyorsunuz. Üçüncüsü, gaz haline dönüşebilen gaz etkili insektisitler var. Gaz etkili insektisitler var. Bunları bir şırınga eliyle, şırıngayla birlikte bu gördüğünüz deliklere birkaç cc damlatıp ondan sonra delikleri hemen bir çamurla veya aşı macunuyla kapatıyorsunuz ki o içeride gaz gidip o hayvancağızı öldürsün diye bu şekilde mücadele edilebiliyor. Gaz halindeki gaz etkili insektisitleri yine bayinize sorabilirsiniz. Yine danışmanlık istiyorsanız bana da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde danışmanlık da verebiliriz bu konularda. Arazinize gelip teftiş eder ve gerekli bir şey gerekiyorsa bu konuda yine size yardımcı olabilmeyi isterim. Değerli çiftçilerim, meslektaşlarım ve ziraate gönül verenler, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.